Adıyaman, duyuyor musun bizleri?
Duyuyoruz Sayın Cumhurbaşkanım.
Evet, ben karşımda şu anda Abdullah Tancan Bey'i Bakan Yardımcısı olarak görüyorum. Bunun yanında Ahmet Aydın Bey'i görüyorum. Öbür tarafta Abdülkadir Konukoğlu Bey'i görüyorum. Adil Sani Konukoğlu Bey'i görüyorum. Mahmut Çuhadar Bey'i Adıyaman Valisi olarak görüyorum. Mehmet Dağtekin Bey'i AK Parti İl Başkanı olarak görüyorum. Davut Gül Bey'i görüyorum. Evet, Fatma Şahin Hanımefendi Belediye Başkanımız. Yine kaymalar oldu. Fatma Şahin Hanımefendi şöyle bir ekranda. Evet. Şimdi hep birlikte bizleri Ankara'dan sizleri selamlamak suretiyle biz sizleri görüyoruz. Kordela sizde, makaslar sizde ve kordelayı kestikten sonra bu makaslar da günün hatırasına sizlerde kalacak. Hazır mısınız? Abdullah Bey, hazır mısınız?
Hazırız. Hazırız efendim.
Ahmet Bey, Abdülkadir Bey hazırız. Peki. O zaman ya Allah, Bismillah diyerek kordelayı kesiyoruz.
Ya Allah, Bismillah.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun.
Hayırlı olsun inşallah.
Evet, şimdi Bingöl'e geçiyoruz herhalde. Bingöl. Şeref Bey, duyuyor musun bizleri?
Duyuyoruz Sayın Cumhurbaşkanım.
Bingöl Valisi Kadir Ekinci Bey, Bingöl AK Parti İl Başkanı Haşim Sağlar Bey, MHP İl Başkanı Nurettin Varol Bey, Mehmet Sait Kolak Bey, Büyükşehir Belediye Başkan Vekili, Yusuf Kaptanoğlu Genç Kaymakamı, Gültekin Keleş, Kalehan Enerji Genel Müdürü, Aydın Kalabalık, yine AK Parti Genç İlçe Başkanı, Baki Açıkbaş, MHP Genç İlçe Başkanı, Mehmet Zeki Dirik, Genç Belediye Başkanı. Eksiğimiz var mı?
Şöyle gümbür gümbür bir sesiniz çıksın be.
Yok efendim.
Ha, iyi. Evet. Şimdi kordeleyi kesiyorsunuz ve makaslar bugünün hatırasına sizlerde kalacak.
Yok efendim.
Şöyle bir zoomlama yaparsak isabe olur. İsabetli olur. Bir zoomlama yapalım. Burası etrafı da bir de onlar güneş panelleri değil mi? Tabii.
Evet efendim.
Tamam, güzel. Makaslar size hatıra. Kordelayla beraber. Şimdi ya Allah, Bismillah diyor, kordelayı kesiyoruz. Teşekkür ediyoruz. Evet, şimdi de Balıkesir'e geçiyoruz. Balıkesir'de Balıkesir Valimiz Hasan Şıldak Bey'i şöyle bir göreyim. Hasan Bey. Hasan Bey. Tamam.
Sayın Cumhurbaşkanım, Hasan Bey yerine vali vekil olarak vali yardımcısı gelmiştir.
Evet. Peki. Yavuz Subaşı Bey'i görüyorum, milletvekilimiz. Bunun yanında belediye başkanımızı görüyorum, Yücel Yılmaz Bey. Ve yine burada Doğataş Holding, İlhan Doğan, Şadan Doğan, Doğataş Holding, Ömer Muniz, 6 Eylül AK Parti İlçe Başkanı, Tayfun Tursun, 6 Eylül MHP İlçe Başkanı, Hasan Avcı, 6 Eylül Belediye Başkanlarını görüyorum. Ve değerli arkadaşlar, mikrofonlar sizde, makaslar sizde, keseceksiniz kordeleyi. Makaslar günün hatırasına sizlerde kalacak.
Sayın Cumhurbaşkanım,
Şöyle bir zoomlayalım.
Sayın Cumhurbaşkanım,
Bir dakika Yücel. Bir dakika. Bir zoomlayalım, görelim etrafı. Bir dakika Yücel. Bir dakika. Bir zoomlayalım, görelim etrafı.
Ankara'dan selamlar, sevgiler. İnşallah görüyorsunuz bu tesiste tam çevreci bir tesis. Makaslar sizde hatıra olarak kalacak. Kordelayla birlikte. Ankara'dan selam sevgiler gönderiyoruz ve kordelayı kesiyoruz. Ya Allah! Bismillah. Ya Allah! Evet, hazır mıyız? Tüm tesislerimizin ve EPDK hizmet binamızın devletimize, milletimize hayırlı olmasını Allah'tan temenni ediyorum. Ya Allah, Bismillah.
EPDK yeni hizmet binamız ve yapım tamamlanan enerji santralleri açılış törenimizin sonuna geldik. Arz ederim Sayın Cumhurbaşkanım. Açılış törenimizi katılımlarıyla onurlandıran başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere tüm konuklarımıza teşekkür ediyoruz.